Bir telefonun başına en kötü ne gelebilir? Tabii ki de konuştuğumuz sırada elimizden düşmesi olur. Kulak hizasından düşen telefonların kötü sonuçları olabiliyor. Nokia 3310'a göre daha hassas olan Android telefonlar en ufak hatada bile kırılabiliyor. Milyonlarca insan bu telefonlara ulaşmanın hayalini kurarken pek çok insan da kendi çılgın deneylerinde kullanıyor. Gelin YouTube'da telefonlara yapılan en çılgın parçalama deneylerine hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Parçalama makinesi. Son dönemlerde YouTube'da karşılaştığımız bu ürpertici makine içinde ne çekiyorsa hemen parçalıyor. Bu videodaki adam ise birbirinden güzel iPhone modellerini bu makinede parçalayarak ziyan ediyor. Yaptığı çılgın deney ile çok fazla dikkat çekse de çoğu kişi eleştirmeyi tercih etti. İnsanların içini ısıtan görüntülerde telefonlar tamamen paramparça bir hale geliyor. İşte o inanılmaz anlardan bazıları. iPhone 6. Yine telefonların dayanıklılığını ölçmek için yapılmış bir çılgın deneme ile daha beraberiz. Kesici bir aletle telefon ortadan ikiye ayrılmaya çalışılıyor. Az bir şey kesildikten sonra telefon bozulmaya başlıyor. Hızını alamayan bu kişi en sonunda telefona olabildiğince daha çok zarar vermeye çalışıyor. Telefonu ortadan ikiye ayıramasa da sonsuza dek kullanılmayacak bir hale getirmeyi başarıyor. Sıcak lav. Pahalı telefonlara yapılan işkencelerin yöntemleri oldukça fazla. Bir tane YouTuber ise lavın içine bir tane iPhone atıyor. Tamamen sağlam olan telefonu lavın içine atan adam en sonunda bu anları kayıt altına almaya başlıyor. Merak üzerine yapılan bu denemenin hemen ardından telefon lavların içinde alev almaya başlıyor. Telefon lavların içinden çıkarılsa da artık eskisi gibi olmayacağı çok belliydi. iPhone 10 ve tren. YouTube izlenme için farklı yollar deneyen bir kanal, genellikle yeni çıkan telefonları trenin altına koymayı deniyor. Pahalı olduğu için hep hayal edilen bir telefon olan iPhone 10, izleyenlerin hiç istemediği bir şekilde rayların üstüne koyulur. Daha sonra ise olanlar oluyor. Çok hızlı gelen bir tren iPhone 10'u adeta paramparça ediyor. Pek çoğu kişi bunu aşırı bulurken bazıları da zevkli olduğu görüşünde. Trenin paramparça ettiği telefon artık kullanılması imkansız bir hale büründü. Peki siz video için kendi telefonunuza böyle ilginç bir deneye kurban eder miydiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz.
iPhone kızartma. Emin olun hayatınız boyunca kesinlikle böyle bir yemek görmediniz. Adı ise iPhone kızartma. Evet, sonunda bu bile yapıldı. Tavuğun içine telefonu yerleştiren bir kişi daha sonra fırının içine atıyor. Fırında pişen tavuk ile birlikte iPhone kızarmaya başlıyor. Tavuğun içinde olduğu için çok fazla hasar görmüyor. Tekrardan açılsa da etrafında olan yanık izleri büyük dikkat çekiyor. Kola ve iPhone. Kola bildiğiniz gibi kimyasal maddelerin de olduğu düşünülen bir içecek. Bu videoda ise kola ile birlikte son model bir iPhone telefon kızartılıyor. Hem kolanın hem de telefonun yüksek sıcaklıkta pişmesi inanılmaz görüntülerin çıkmasına neden oldu. Kolanın içinde iyice karıştırılan telefon en sonunda tamamen tanınmaz bir hale bürünüyor. Çok fazla zarar gören bu telefon da artık kullanılmaz hale geliyor. 1000 derece sıcak top. 1000 derece ile YouTube'da pek çok deney yapıldı. Bu videolar çok fazla dikkat çekince farklı nesneler ile adeta bir akıma dönüştü. En sonunda ise pahalı telefonlar da bu işin içine katıldı. İşte 1000 derecede olan sıcak bir top iPhone 10'un üzerine bırakılıyor. Gelin ne yaşandığına hep birlikte bakalım. Hidrolik pres. Bu makineler muhtemelen karşısına çıkan her şeyi ezebilecek bir güçte. 100 tona kadar kuvvet uygulayabilen hidrolik presin altına bu sefer iPhone bırakıldı. Her şeyi ezen dev canavar için bu oldukça kolay bir yem oldu. iPhone daha ilk anlarda paramparça olmaya başlıyor. İyice ezilen telefon tamamen kullanılmaz bir hale bürünüyor. Adeta kağıt gibi ince olan telefonun son hali gerçekten içler acısı.
Blender. Son videomuza geldik. Bu videoda ise Blender ile iPhone 8 ve Galaxy S8 test ediliyor. Yanlışlıkla telefonunuzu Blender'ın içine atarsanız ne olacağını merak ediyorsanız bu video işinize yarayabilir. iPhone 8 ilk başta dayansa da daha sonrasında paramparça olmaktan kurtulamıyor. Galaxy S8 ise iPhone 8'e göre biraz daha sağlam çıkıyor.
As you guys can see, it's just nothing but little
Videonun sonuna geldik. İnsanların pahalı telefonlar ile yaptığı bu çılgın denemeler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.